Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için yeni bir video paylaşacağım. Arkadaşlar, harika görüntüleri ve göz alıcı paylaşımlarıyla yine muhteşem çiftimiz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan özel ve muhteşem görüntüler geldi. İkilinin ilginç fotoğrafları sosyal medyada beğeni üstüne beğeni aldı. Eğer sizler de bu videoları ve bu paylaşımları, bu görüntüleri beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim butonuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.